Diz kireçlenmesi eklem kıkırdağının aşınmasıdır. Belli bir yaşın üzerinde eklem kıkırdağı tamamen aşındığında tek tedavi yöntemi diz protezidir. Diz protezi alternatifi olmayan bir tedavi yöntemidir. Bu aşamaya kadar gelmeyen hastalarda ameliyatsız tedavi yöntemlerinde en popüler olanlar P R P, karın yağından kök hücre tedavisidir. P R P ve karın yağından kök hücre tedavisi dizin içine uygulanan bir tedavi yöntemidir. Diz ağrısı dizin içinden kaynaklandığı gibi dizin çevresinden de kaynaklanabilir. Diz ağrısı olan hastalarda özellikle uzun yol yürümeyi sevmezler. Yürümeyi sevmedikleri için de dizin çevresindeki bağlar zayıflar, bunlar zedelenebilir. Bu bağların kemiğe yapışma yerleri en zayıf bölgelerdir. Ve bu bölgelerde yıpranma ve iltihaplanma olmaktadır. Doktor muayenesinde dizin iç yapılar muayene edildiği gibi dizin çevresindeki yapılar muayene edilip bu ağrılı noktalar tespit edilebilir. Bu bölgeden kaynaklı bir ağrı varsa buraya yapılacak tedavi yöntemi proloterapidir. Proloterapi şekerli sudan deksoz dediğimiz solüsyonlarla hazırlanan bir sıvıdır. Bu ağrılı noktalara küçük volümlerde enjekte edilerek buradaki dokuların iyileşmesi sağlanmaktadır. Bu iyileşme savunma hücreleri gelir. Buradaki bozulmuş yapıları temizleyerek burada kolajen, hücre artışı sağlayarak bu dokuların iyileşmesini sağlamaktadır. Yine bu bölgelerde kronik ağrıdan dolayı oluşmuş ince sinirler deksoz yardımı ile bloke edilerek rahatlamaktadır. Zaten hastalar proloterapi yaptıktan sonra hemen fayda görmektedirler. Bunun en önemli nedeni buradaki sinirlerin bloke olmasıdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.